Evet arkadaşlar, mesela bugün arkadaşlar sizlerle birlikte
Üç kuzen aynı anda girdik.
Arkadaşlar
Çok nadiren <laughs> yaptığımız bir şeydi arkadaşlar.
Eskiden Cemre ablamla video çekiyordum, şimdi geldi. Ama arkadaşlar Emre abim de var üstüne üstü yani o da katılmış ve ben zaten gittim ki yani ben videoya başlamadan gittim.
Aga öldük Ben de şunları bir öldüreydim ama. Ama öyle artık, ama öyle artık.
Aa, bu arada çok iyi.
Vallahi hallettim. Hallettim, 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 hallettim. Yaparız cicim. Bende bu iş. Şimdi sağdan mı soldan mı sıkacağım?
Matteo ne ya?
Bir dur amına koyayım. Bir dur. Of, çocuğum. Girdim. Giremiyorum. Giremiyorum.
Eyvah.
Aa, tamam, tamam, hadi hallederiz.
Ben de hiçbir şey yapamadım ki ya.
Şimdi sinirlendim. Şimdi sinirlendim, dalacağım. Puh.
Of ya. Ya beni hemen öldürüyorlar.
Daha ölmedin sonuçta.
Hayır. Olmaz. Ölme. Ölme ya.
Aa, birini akladım valla. Uy. <laughs> Sinirlendim. Aga birini akladım valla.
Merhaba. Özel gücü bas.
<laughs> Görüldü attın ama. Biraz yaklaşmaları lazım. Özel gücüm buradan alamaz onları. Ben rahatım valla. Gel gel bili bili. Köpek mi çağırıyorsun lan? Geliyorsan gel sen bana. Şu Piper'ı ben halledemiyorum. Biz öldük galiba. <laughs>
Colette gelecek. Colette gelecek.
Şuradan açsam alır mı Colette'i?
Bence kaçar Colette.
Şuradan Piper'ı, Allah öldüm. Gittik. Gittik ya, boş ver. <laughs> Hayır, öldü. Güzel kaybettik ama.
Of ya. Bayağı uğraştık ama.
İyiydi. En azından uğraştık. Evet. Bekle biraz. Neden etkinlikteyiz? Ne? Bir karar verin be. Hangisi?
Soygun ya.
Savaş topu dediler abi. Savaş topu olsun.
Soygun.
Bir sonrakinde soygun yapak.
Neyse tamam.
Takım kulüp mulüp ne yapıyorsunuz lan? Savaş topunda benim şeyim çok işe yarıyor. Gir gir gir, öldüreceğiz hepsini.
Ya ben bu şeyi çıkaracaktım.
Aga ben. Aa evet, sen karakter değiştirmeyecek miydin?
Ben bunu değiştirecektim. Demin değiştirdim de kötüyü seçtim.
Aga niye böyle bir karakter seçtin? Manyak mıyız biz? Şıp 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 şıp. Bir gider misin? Bir git artık. Bir git.
Aga top bende, top bende. Atıyorum ala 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 gidiyorum aga. Aga kaleye geldik. <laughs> Atın şu topu. Hanginiz olursa olsun atın, biriniz atsın şu topa.
Gidiyor galiba maç elden.
Hayır, aldık topu. Topu alsak getir. Atın şu topu. Top bende, vallahi hallettik. Vallahi hallettik. Hallettik billahi. Hallettik, hallettik, hallettik.
Özel gücü bas.
Hallettik. Özel güçlüyüm. Şu topu atın artık.
Bu arada kanala abone olmayı
At şu topu, at şu topu. <laughs> Çok kötü. Çok iyi hallediyoruz bu arada. Çok iyi takım olduk ha biz. Gel buraya.
Ben kaç.
Şu topu at. Lütfen at artık şu topu. Ben de topu hallettim.
Benim özel güç var.
Kanka özel güç var da önemli olan bize geliyorlar. Aga bize geliyorlar. Aga bize geliyorlar. Topu alın, topu alın, topu alın. Aa vallahi hallettim.
İyi kurtardım. Hayır, kurtaramadım.
Çık. Hayır. <laughs>
Bekle, ben bunları bir yavaşlatayım da şöyle. Yavaşlayın. Ha, yavaşladım.
Aga sana ulti bastılar yalnız.
Niye yavaşlattım? Bir tane daha özel güç.
Şunları bir haklasak birini haklıyoruz. Bir tane daha geliyor. Bu ne?
Evet.
Topu attım neredeyse. Hadi hallettik, hallettik kanka, hallettik ya.
Ama ya 25 saniye var ve onlar bir gollü. Geliyor, geliyor, geliyor.
Gelemedi.
Ya özel gücümü de basamadım.
Ben de. Hadi her şey bize kaldı.
Gel gel gel. Of ya.
Hayır ya. Of.
Bak soygun oynayak. Ben ne seçeyim?
Tamam, bu sefer soygun yapalım.
Ben elimi seçemem. O zaman ben de bol seçeyim. Maksimumlu.
Ha?
Maksimum seviyorum.
Bu niye savaşıyor ya?
Ha.
Oyundan çıktı. Şey oyundan çıktı. Çift hesaplaşma oynuyor hadi.
Tamam. Girdim.
Bir dakika beklesene ya. Sen Edgar alsana.
Ha?
Edgar daha iyi oluyor. Çift hesaplaşma. Ya da bir dakika bekle, ben Edgar'ı alacağım.
Edgar'ım yok ki benim.
Ne?
Evet.
Ha? Neyse tamam.
Yok.
Hadi oynayalım. Çüm çüm çüm. Hepsini öldüreceğiz.
Ben imza alsaydım iyiydi.
Alaydın keşke. Ha evet, bu arada Emzi ile Edgar iyi takım olur. Bak sen öldüğünde ben ulti atıp kaçacağım. Bak. Halledeceğiz. Edgar'ın bir sürü şeyini aldım. Ben emojilerini aldım. Spreyini falan aldım. Hoşuma gidiyor. Niye bilmiyorum, bir karakter aldım sadece. Canım az benim. Allah belanı versin.
Benim de. Bir tane daha Edgar var.
Edgar'la Edgar arkadaş olmalı. Bana saldırırsan uçsun. Piç.
Şöyle şunu aldım.
Ege biz zaten kaynak mı yapsak ya? Bir yerlere... Aa, bir kedilerden nefret ediyorum ya.
Kids şey aksesuar kullanıyor.
Fark ettim onu benden.
Fang var.
Sen kötü ya. Öldük biz. Bir yere saklanıp bekleyek. Daha hiçbir takım gitmedi çünkü. Sıçma ihtimalimiz var.
5'te 5.
Gelirlerse direkt alacağım var ya. Emoji atmanın sırası değil ama ben de atacağım. <laughs> Şerefsizim çünkü. Tam ortaya atacaktım var ya o ultini. Ortaya giden öldürecek. Bak. Gel la buraya.
Aldı.
En azından 4 takım kaldık. O da bir şeydir. Hadi la.
Bu kim? O hayır.
Of, Ben kaçıyorum. Sen ölürsen <laughs> sana bakarım. Tamam lan, ben de gidiyorum.
Ben gittim. Ne?
Öldün mü? Öldüysen kaçak. Ölmediysen kaçma.
Burada biri var. Öldüm, öldüm.
Oy, oy, oy.
Öldüm.
Kaçıyorum o zaman ben.
Öldüm.
Ben kaçayım, ne olur ne olmaz.
Demo.
Ya şurada kedi olması gidecektim de şurada kalayım bari. Lütfen gelmeyin, lütfen gelmeyin. Görmedim, görmedim. Vallahi <laughs> yeminle görmedim. Ay vallahi görmedim ya. Çok sıkışık bir alanda kaldık biz. Kötü bu. Öldüm ben. Hadi lütfen dayan, lütfen.
Olmaz, yapam. Yok artık, şu kedikte bir bak, 10 yüklü.
Evet, benim tek vuruşta öldüm ben. Nasıl bir şey bu?
Roblox'a gerek.
Ben Roblox'u. Hala video çekiyor muyum?
Evet.
<laughs> Roblox videosu da çekiyoruz ama insan gibi oynayacağız.
O zaman Roblox'a girelim.
Ben hazırım. Devam.
Ben evimizi unuttum açmayı. Videoyu açtım bu arada.
Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Ben gidip yük toplayacağım. Valla toplamazsak yandık. Bir yanımda bir tane Rose var.
De senin orada.
İkimiz de birbirimize saldırmazsak iyi olacak.
Görüyorum. Şu an senin ekrana bakıyorum.
İkimiz de birbirimize saldırmazsak iyi olur.
Ve şu an ben de geldim.
Çünkü biz kaşınıyoruz. Az.
Anne. Elimizi alayım da.
Aynen emza al. Sen emza al diyor öldük aga.
De videonun bitme süresi çok az kaldı.
Aga sen emza al diyor öldük. Al artık şunu. Al artık şunu abi.
Heh. Bu arada videonun süresi doldu. O zaman kapatayım.
Kapat başka bir şey.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.